Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'de bomba transfer gelişmesi var. Şaşırtan takas teklifi. UEFA Avrupa Ligi'nde Rangers'a penaltılarda kaybederek Avrupa defterini kapatan Fenerbahçe yeniden lige odaklandı. Evinde Samsunspor'u ağırlayacak olan Sarı Lacivertler milli ara öncesi hata istemiyor. Fenerbahçe'de bir yandan da bir bomba transfer gelişmesi var. Kanarya'nın genç yıldızı için sürpriz bir takas teklifi geldi. Fenerbahçe'nin yıldızı Yusuf Akçiçek gösterdiği performansla adından sıkça söz ettiriyor. on dokuz yaşındaki savunmacıyı Anderlecht ve Rangers eşleşmelerinde dev ekiplerin scoutları tribünden izlemişti. İngiliz ve Alman ekiplerinden sonra bu kez de Avrupa'nın bir başka köklü kulübü Yusuf Akçiçek'e talip oldu. Hollanda basındaki habere göre Farioli'nin çalıştırdığı Ajax Fenerbahçe'nin genç yıldızını listeye aldı. Fenerbahçe'nin yüksek bonservis talebinde bulunacağını bilen Ajax'ın Ahmetcan Kaplan artı on milyon euroluk bir teklif yapacağı iddia ediliyor. Geçtiğimiz hafta As Başkan Acun Ilıcalı katıldığı programda on dokuz yaşındaki yıldız hakkında Yusuf için sözlü görüşme yaptık. Anderlecht maçından sonra Premier Lig'den bir sportif direktör şimdi yirmi milyon pound yani yirmi dört milyon euro oldu diye mesaj attı ama satmayı düşünmüyoruz ifadelerini kullanmıştı. Yusuf'un adı Manchester United ve Bayern Münih'le de anılıyor. Genç stoper bu sezon Fenerbahçe formasıyla on beş maçta görev yaptı. Bir gol, bir gol pası verdi. Yusuf'un Sarı lacivertlerle kontratı iki bin yirmi sekize kadar devam ediyor. Fenerbahçe yönetiminin transfer sürecini adım adım ilerlettiğine dikkat çeken Salim Manav, Yusuf için ise bir yıl sonrasını hedef gösterdi. Fenerbahçe'nin Yusuf Akçiçek'i bir yıl daha oynatıp sonra satacağını açıklayan gazeteci, esasen ise mali sürecin bu şekilde daha çok ilerleyeceğinin düşünüldüğünü aktardı. Netice olarak ise Fenerbahçe Yusuf Akçiçek'i bir yıl daha düzenli oynatmak ve en yüksek meblağ ile Avrupa devlerine göndermek istiyor. Son olarak on dokuz yaşındaki stoper başarılı performansının ödülünü geçtiğimiz günlerde ilk kez A milli takıma davet edilerek aldı.